28 Şubat yargılamalarına ne diyor Sayın Kılıçdaroğlu diye.
1 metrekarelik bez parçası.
Bir bez
80 yaşında, 90 yaşındaki insanı niye hapse atarsın? İntikam almak için. Olmaz efendim. Bu insanlar onurlu insanlar. Efendim siz af talebinde bulunun, sizi affedeceğiz diye bunların önüne dilekçe koyuyorlar.
Ya bana mektup yazsınlar falan dediler.
Ama diyorlar ki niye affedecekler bizi? Suç işlemedik ki.
Suç işlemedik ki.
Kadınların giyim kuşamını siyasetin tekelinden çıkartıyoruz.